Müzik Merhaba sevgili balıklar bugün bir ağustos perşembe jüpiter günündeyiz. Ev yaşamanız ve aile ilişkileriniz biraz daha öne çıkabilir. Bugün e, ev içerisinde bir davet verebilirsiniz, bir organizasyon düzenleyebilirsiniz. E, bunun için biraz masraf yapmanız gerekebilir. Ancak gün sonunda e, kendinizi son derece mutlu hissedeceksiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 1 Ağustos Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay ikizler burcunda ilerliyor ve güne hareketli, meraklı ve biraz da huzursuz enerjiler veriyor. Yakın çevre ilişkilerimiz, eğitim, seyahatler e, gün içerisinde biraz daha öne çıkabilir. Dün etkinleşen Mars-Uranüs karesinin etkisi bugün de sürebilir, temkinli olmamız gerekiyor. Öğleden sonra ikizler burcundaki ay... Önce güneş ardından Uranüs ile olumlu açılar yapacak. İş ve özel ilişkilerimizde iletişimin hızlandığını görebiliriz öğleden sonraki saatlerde. Uranüs açısı bazı sürpriz kavramlar, beklenmedik seyahatler, misafirler, ilginç haberler getirebilir. Ay 19.50'den itibaren boşluğa girecek ve 3 Ağustos sabah saatlerine kadar uzun bir süre boşlukta ilerleyecek. Yarın görüşmek üzere, hoşçakalın.